Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Farımızın içerisine led şerit yapacağız. Park sis yaptığımız zaman şık dursun diye aşama aşama göstereceğim. Sıcak silikonumuzu sıktık. Kurumadan hemen yapıştırıyoruz. Kablomuzu geçirmek için de şuraya bir delik açtık. Buradan geçireceğiz. Elektrik geliyor mu diye kontrol edeceğiz şimdi. Evet, şu an çalışıyor. Şimdi kablosunu delikten geçireceğiz. Kablomuzu geçirdik şöyle. Şimdi bunun bağlantısını arkadan çıkaracağız. Şöyle kablomuzu arkadan getirdik. Bunu şu an bağlantısını kapatacağız. Kablolarımızı bantladık. Şimdi şöyle hafiften gerdireceğiz. Bağlantımız içeride kaldığı için hiçbir şekilde far ayarına zarar olmayacak. Yani istediğimiz şekilde farın hizasını yukarı aşağı doğru şu tornavidadan yapılabilecek. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tekrar bir deneyelim. Enerji geliyor mu diye. Evet, elektriğe bağladığımızda enerji geliyor. Kamerada yanıp sönüyor gibi görünüyor ama şu an bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde. Geceleyin güzel bir ışık yakacağını düşünüyorum. Akşam çekiminde yapıp size yine paylaşacağım. Şimdi farımızı kapatıp bağlantısını yapacağız. Farımızı kapatmak için ben şöyle internetten sipariş ettim. Soğudal diye bir marka. 10 lira falandı galiba. Siyah mastik diye geçiyor. Şimdi ben bununla yapacağım.
Bu mastiği dilerseniz gri renkte de yapabilirsiniz. Ben daha önce far karartma yaptığım için siyah mastik tercih ettim. Bu far karartma videosunu izlemek için sağ üst köşeye tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Orijinalciler bu işleri sevmezler ama modifiyeciler de bu işlere çok heveslidir. Benim maksadım sıkılmak. Daha doğrusu sıkılmaktan kurtulmak. Karantina günlerinde evde sıkılıyoruz. Arabayı nasıl bozabiliriz diye düşündükçe işte böyle bozma fikirleri geliyor. Şimdi buna camımızı takıyoruz. Yine bu camı da kendim alıp takmıştım. Far nasıl sökülür, panjur nasıl sökülür, onunla alakalı videoları da izlemek için yine sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Şöyle ilk önce elimizle bastırıyoruz yuvaya otursun diye. Daha sonra şurada tırnaklar var onun. Bunları geçireceğiz. Şöyle göstereyim. Şuradaki yuvalara geçireceğiz. Takması da sökmesi de gayet basit. Şöyle iki tane de altında olacak. Bir tane daha olması gerekiyor. Onu da bulup takayım. Sonuncusunu da şuraya takıyoruz. Sonuncusunu da buraya taktık. Şimdi aracımıza montajına geçeceğiz.
Bağlantısını yapmadan önce elektrik aksamını takacağız. Şimdi artımızı sise bağladık. Şöyle eksimizi de herhangi bir arabanın şasisinden alacağız. Şöyle dokundurduğumuz zaman şöyle kırmızı görüyorsunuz. Şimdi bağlantısını yapacağız. Tamir yaparken bir kedimiz daha geldi. Pis pis. Hadi hadi diyor. Farı tak diyor. Pis, pis, pis. Canavar da oradan kıskanıyor. Elektrik bağlantısını da normal bağlantısını da yaptık aracımızın. Bakın içeride yanıyor. Akşamleyin bakacağız nasıl olacak diye. Sislerimiz de açık. Bunu sis tuşuna bağladım ben. Onu da size göstereyim. Sisler kapandığında kendisi kapanacak. Sisleri açtım. Kapattım, açtım. Tam parkları kapattım. Parkları açtım. Bakın sisler kapalı. Farlar açık. Far kapalı. Sisleri açtığımız zaman yanıyor. Akşam görünüşünü de çekeceğim demiştim. Sadece sağ tarafa uygulama yaptım ben denemek amaçlı. Yani hoşuma gitti, gayet güzel duruyor. Kamerada biraz daha açık renk duruyor ama gerçekte daha doygun. Şöyle ışığını biraz kısayım eğer gerçek görüntüye yaklaşırsa. Yani şöyle daha tatlı duruyor. İçerisinde göstererek.
Bakın şunu şöyle çizgilerini gösterdiği gibi camın. Bu da aynı şekilde. Şöyle hoş bir görüntü oluyor. Destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, sormak istediklerinizi de çekinmeden sormayı ihmal etmeyin. Hepinize hayırlı günler.